Semra Demirbağ kanalından, mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün lokum gibi yumuşacık kavurma nasıl yapılır tüm püf noktalarıyla bu videoda izleyebilirsiniz. Hadi o zaman buyurun, lafı hiç uzatmadan yapım aşamasına geçelim. Kavurma için 2,5 kilo dana kuşbaşı etim var. Hazır doğranmış. 700 gram da iç yağım var. İlk önce iç yağlarını minik minik doğramakla işe başlıyorum. Ne kadar minik doğrarsanız o kadar daha işiniz kolaylık olur. İç yağ fazla gibi görünse de bu kadar ete yeterli geliyor arkadaşlar. Kavurma da zaten normalde bayağı yağlı olan bir yiyecek. İç yağın hepsini bu şekilde minik minik doğrayacağım. İç yağlarınızın üzerinde su kalmamasına özen gösterin. Eritirken birazcık patlamalar oluşabilir. Yağ patlamaları. O sebeple dikkatli bir şekilde üzerinde su olmamasına dikkat edelim. Bütün iç yağlarımı güzelce doğradım. Kavurma yapacağım tenceremin içine ekleyip ocağımın üzerine alıyorum. Büyük göz ocakta ilk önce kısık ateşte güzelce iç yağım eriyene kadar bu şekilde ara ara karıştırarak pişireceğim. İç yağın kısık ateşte birazcık sulanarak güzelce erimesini sağlıyorum. Ara ara da karıştırmayı ihmal etmiyorum. İç yağım artık yavaş yavaş gördüğünüz gibi erimeye başladığında kısık ateşten orta ayara getiriyorum. Hızlıca yapmak için bu işlemi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş artık iç yağım kendini bıraktı. Biraz daha pişireceğim. Hafif pembeleşene kadar iç yağlarım. Sonrasında içindeki bu iç yağlarını alacağım şimdi arkadaşlar. Artık güzelce iç yağım kendini saldı. Artık bu aşamadan sonra ufak süzgeç yardımıyla alacağım. Kevgir yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ben içindeki ufak parçaların da rahatlıkla alınması için bu şekilde süzgeç yardımıyla alacağım. Bu arada bu işlemleri yaparken elinizin sulu olmamasına, iç yağın içine su damlamamasına özen gösterin. Aksi halde yağ patlaması olabilir. Lütfen dikkatli şekilde bu aşamaları yapalım. İç yağın içindeki parçaları güzelce aldım. Gördüğünüz gibi çok temiz ve berrak yağ elde ettim. Üzerine etlerimi aktarıyorum. Dilerseniz etleri ayrı tencerede suyunu çektirene kadar pişirebilir. Eritmiş olduğunuz iç yağını da suyunu çekmiş olan etin de üzerine dökebilirsiniz. Ama ben bu işlemle yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Tabii ki o şekilde de yapabilirsiniz.
Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Etin suyu üzerine çıkana kadar kısık ateşte bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Kendi suyuyla pişmesini istediğim için kısık ateşte kapağını kapatıp bu şekilde pişirmeye dikkat edin. Daha güzel kendi suyuyla pişecektir. Kısık ateşte de etimiz kolayca sulanıyor. Gördüğünüz gibi su üstüne çıkmış. Hiç karıştırmadan ben güzelce suyun üstüne çıkmasını bekledim. Sonrasında bu aşamada bir iki defa karıştırabilirsiniz. Tekrar kapağını kapatacağım. Ara ara karıştırmaya devam edeceğim. Tuzumu da bu aşamada ben ekliyorum arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı kadar turşuluk kaya tuzu ekliyorum. Tuzuyla karışmasını sağladıktan sonra tekrar kapağını kapatacağım. Etim güzel yumuşayana kadar pişireceğim. Yüksek ateşte pişirirseniz hemen suyunu çekeceği için arkadaşlar etiniz güzel pişmeden susuz kalacaktır. O sebeple ilk önce kısık ateşte etimiz yumuşayana kadar pişirelim. Kapağını açarak arada etimin pişip pişmediğini kontrol etmeyi ihmal etmiyorum. Tabii ki süre veremem. Etinize göre bu süre değişebilir. Artık yavaş yavaş rengi dönen kavurmamın tadına da baktım. Çok güzel lokum gibi olmuş arkadaşlar. Bu aşamadan sonrasını artık kapağını açık olarak pişireceğim. Suyunun tamamen çekmesini, dibindeki yağ sesini duyana kadar pişireceğim arkadaşlar. Kavurmanızda kesinlikle su kalmamasına özen gösterin. Yağın sesini duyduğunuz an artık eğer etiniz de yumuşamışsa ocağınızı kapatabilirsiniz. Benim kavurmam yaklaşık 1,5 saatte oldu. Çok güzel lokum gibi pişti arkadaşlar. Tabii ki sizlerin dediğim gibi etinize göre değişebilir. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Kavurmamı da kenara ılınmaya bıraktım. Soğutmadan sadece ılınması yeterliydi. Ben bu şekilde pet şişelerin gördüğünüz gibi ağız kısımlarını kestim ve kavurmamı bunlara koyacağım. Günlük kullanmak için ufak pet şişesi tercih ettim. Sizler dilerseniz büyük pet şişeyle de yapabilirsiniz. Kavurmanızın mutlaka ılık olmasına özen gösterin. Benimkisi neredeyse tam soğumaya yakın şekilde yerleştiriyorum. Plastikle çok sağlıklı olmadığı için bu işlemi mutlaka ılıkken yapalım. Eklemiş olduğum kavurmaların üst kısmına kaşıkla güzelce bastırıyorum ki aralarda boşluk kalmaması ve kavurmamın daha basık olması için mutlaka kaşıkla bu üst kısmını güzelce bastıralım.
Benim kavurmamdan 4 şişe çıktı. Kenarda tamamen soğumasını bekledikten sonra buzdolabını kaldırıp 1-2 gün buzdolabında bu şekilde dinlendireceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2 gün bekletmiş olduğum kavurmalarım gördüğünüz gibi çok güzel dondular. Bu şekilde kavurmalarınızı çok kolay hazırlayıp günlük tüketeceğiniz kadar derin dondurucuda saklayarak çıkarabilirsiniz. Gerçekten çok büyük kolaylık oluyor. Şöyle bıçak yardımıyla kenarından kesiyorum. Bu kadarını kesmem yeterli oluyor. Hemen dokunduğum an zaten yumuşak da olduğu için arkadaşlar pet şişe gördüğünüz gibi kolaylıkla gerisini de hemen açıyorum. Pet şişenin de kavurmaya vermiş olduğu şeklinden de kolaylıkla bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Daha kolay dilimlemiş olacaksınız. Pet şişeden kolaylıkla ayırmış olduğum kavurmayı da kesme tahtasında dilimleyerek sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Pet şişenin kalıp olarak çıkarmış olduğu bu çizgilerden kolaylıkla bıçak yardımıyla keseceğim. Kurban ayı da çok güzel bir bayram arkadaşlar. Kesmeyen eşimiz, dostumuzla paylaşmayı unutmayalım. Kesilen kurban etleri dondurucuya doldurma değil, dağıtma bayramıdır. Lütfen bunu da unutmayalım. Bu konuda daha çok hassas olalım. Kolaylıkla da gördüğünüz gibi kesmiş olduğum kavurmaların iç kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Sizler de bu şekilde kolaylıkla yaparak derin dondurucunuzda, buzdolabınızda saklayabilirsiniz. Tabii ki derin dondurucudan günlük olarak çıkarabilirsiniz. Buzdolabında çok uzun ömürlü olmaz. Derin dondurucuda daha uzun ömürlü saklayabilirsiniz. Önümüzde kurban ayı. Şimdiden ben sizlere sevdiklerinize güzel bayram geçirmenizi diliyorum ve yapıp deneyecek olanlara şimdiden de afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.